Şöyle bir düşünün, kendinize en son ne zaman yalan söylediniz? Ya da daha da ilginci, farkında bile olmadan kendinizi kandırdığınız anlar oldu mu? İşte bugün hepimizin zihninde bulunan o görünmez boşlukları, yani kendimizi kandırma psikolojisine ve yarattığımız kör noktaları masaya yatıracağız.
O zaman hadi başlayalım. Zihnimizdeki kör noktaları anlamak için işe çok daha basit bir yerden, hepimizin gözünde fiziksel olarak var olan bir kör noktadan başlayacağız.
Hatta gelin bu kör noktanın ne kadar gerçek olduğunu görmek için hemen şimdi küçücük bir deney yapalım. Hazır mısınız?
Ekrandaki adımları izlemeniz yeterli. Sol gözünüzü kapatın. Şimdi ekranı kol mesafesi kadar uzakta tutun ve sağ gözünüzle sadece artı işaretine odaklanın. Sakin bir şekilde ekranı yüzünüze doğru yaklaştırın. Gördünüz mü? Belirli bir noktada o daire resmen buharlaştı. İşte beyniniz tam o anda size küçük bir oyun oynadı. Boşluğu etrafındaki desenle öylesine doldurdu ki fark etmediniz bile.
İşte can alıcı soru da bu zaten. Beynimiz gözümüzdeki fiziksel bir boşluğu bu kadar ustalıkla bize hiç çaktırmadan doldurabiliyorsa, peki ya zihnimizdeki boşluklar? O psikolojik kör noktalarımızla ne yapıyor dersiniz? İşte geldik ikinci bölüme. Kendimize söylediğimiz o tatlı küçük yalanlar. Çünkü işin aslı şu ki zihnimiz bu boşlukları bir sebeple yaratıyor. Bizi kaygıdan korumak için.
Yani psikolojik kör nokta dediğimiz şey aslında bir tür zihinsel kalkan, bize kaygı verecek, canımızı sıkacak bilgileri dışarıda tutuyor ki kendimizi, benliğimizi koruyabilelim. Kaynakta buna çok güzel bir isim verilmiş, dikkat kaygı takası. Yani ne yapıyoruz? Biraz dikkatimizden vazgeçiyoruz, karşılığında biraz huzur alıyoruz. Kulağa fena bir anlaşma gibi gelmiyor, değil mi?
Bakın, kaynakta çok çarpıcı bir örnek var. Bir üniversite öğrencisini hayal edin, matematik sınavına giriyor ve o kadar büyük bir kaygıya kapılıyor ki tam bir saat boyunca bomboş kağıda bakıyor. Zihni kilitlenmiş, tek bir kelime bile yazamıyor. İşte kaygının gücü bu. Zihni resmen şalter indirtebiliyor. Ve bu kendini kandırma oyununda en zayıf kalemiz neresi biliyor musunuz? Anılarımız. Çünkü hafızamız olan biteni olduğu gibi kaydeden bir güvenlik kamerası falan değil. Tam tersi, sürekli geçmişi yeniden yazan, bizi hikayemizin kahramanı gibi göstermeye çalışan usta bir senarist gibi çalışıyor.
Bunun ne kadar gerçek olduğunu görmek için Watergate skandalına gidelim. John Dean'in ifadesine bakın. Sol tarafta kendi hafızasına göre Başkan Nixon'ın onu nasıl övdüğünü anlatıyor. Harika iş çıkardın dediğini hatırlıyor. Ama sağ tarafta işin gerçeği var. Ortaya çıkan ses kayıtları. Ve kayıtlara göre Nixon bu lafların hiçbirini etmemiş. Dean'in anısı tamamen yanlış. Ama muhtemelen o an duymak istediği, inanmak istediği şey buydu.
Dostoyevski bu durumu ne kadar güzel özetlemiş, değil mi? Herkesin sadece arkadaşlarına anlatacağı anıları vardır diyor. Ama bir de insanın kendisine bile itiraf etmekten çekindiği şeyler vardır. Ve her iyi insanın zihninde bunlardan bir sürü bulunur. İşte o kendimizden bile gizlediğimiz sırlar bizim en derin kör noktalarımız. Peki bu kör noktalar sadece bize mi özel ya da başkalarıyla paylaştığımız ortak kör noktalarımız olabilir mi? Mesela ailemizle. İşte üçüncü bölümde tam da buna bakacağız. Paylaşılan aile sırları.
Alkolik bir ebeveynle büyümüş birinin şu sözleri durumu o kadar net anlatıyor ki, bizim ailede iki kural vardı. Birincisi, her şey yolunda, ikincisi, sakın kimseye bir şey anlatma. İşte bu. Herkesin bildiği ama kimsenin konuşmadığı bu kurallar, bütün bir ailenin ortak kör noktası haline geliyor.
Kaynakta buna mutlu aile oyunu deniyor. Ne demek bu? Ailedeki herkesin her şey mükemmelmiş gibi davrandığı o ortak tiyatro. Aslında bu acı gerçeklerle yüzleşmemek için hep birlikte girişilen bir güvenlik operasyonu. Amaç ne? Dengeyi korumak, gemiyi batırmamak.
Psikiyatrist R D Laing bu oyunun ne kadar kafa karıştırıcı olduğunu şu kurallarla özetliyor. Kural A, bunu yapma. Kural A nokta bir, ama böyle bir kural yok. Ve en önemlisi kural A nokta iki, bu kuralların varlığını ya da yokluğunu sakın tartışma. Tam bir akıl oyunu, değil mi? İşte kör noktanın kendisi tam olarak bu. Hakkında konuşulması bile yasak olan bir kural.
Şimdi merceği biraz daha genişletelim. Aile içinde işleyen bu mekanizma daha büyük gruplarda, şirketlerde, hatta bütün bir toplumda nasıl çalışıyor? Geldik dördüncü bölüme, toplumsal kör noktalar. Toplumsal gerçekliğin nasıl ilmek ilmek örüldüğünü gösteren müthiş bir örnek var elimizde. Bir metnin nasıl yazılması gerektiğine dair bir talimat bu. Diyor ki, metnin başında, ortasında, sonunda, uygun yerlerde Hacı Veli Torun'un olumlu katkılarından bahsedin. Bakın bu çok önemli. Bu bize bir hikayenin nasıl kurgulanması gerektiğini, spot ışıklarının nereye tutulacağını söyleyen bir talimat.
Ve işte toplumlar kör noktalarını tam olarak böyle yaratır. Bize belirli bir hikaye sunulur, olumlu bir anlatı ve bu anlatıya uymayan her şeyi görmezden gelmemiz istenir. Bu, adeta yazılı olmayan bir kurala dönüşür.
Psikolojide bu felaket reçetesinin bir adı var. Groupthink, yani grup düşüncesi. Nedir bu? Bir gruptaki herkesin aman tadımız kaçmasın diye aynı fikirde birleşmesi. O kadar ki sonunda tamamen mantıksız kararlar alınır. Farklı bir ses çıkaran anında susturulur. Başka seçenekler hiç düşünülmez bile. Ve sonuç devasa kolektif bir kör nokta.
Bunun en trajikomik örneklerinden biri, Amerikan tarihinin en büyük fiyaskolarından biri olan Domuzlar Körfezi çıkarması. Gelin hatalara bakalım.
Birinci hata. Planı yapan ekip, ellerinde aksi yönde bir sürü kanıt olmasına rağmen Küba halkının Castro'ya karşı ayaklanacağından o kadar emindi ki bu sorgulanmayan bir varsayımdı ve bütün plan bunun üzerine kuruluydu.
İkinci hata daha da inanılmaz. Ekipteki hiç kimse aynı binada çalışan, işi gücü Küba olan uzmanlara gidip "Ya siz ne düşünüyorsunuz?" diye sormamış. Neden? Çünkü farklı bir ses duymak istemiyorlardı. Potansiyel bir hayrı duymamak için kulaklarını tıkadılar.
Ve geldik zirveye. Üçüncü hata. Hazır mısınız? Kimse bir haritaya bakmamış. Evet, şaka değil. Seçtikleri çıkarma noktası, olası bir kaçış rotası olarak belirledikleri dağlara tam yüz otuz kilometrelik geçilmesi imkansız bir bataklıkla bağlıydı. İşte grup düşüncesi bu kadar kör edebilir insanı. En temel, en bariz gerçeği bile ıskalatabilir.
Peki, bütün bu anlattıklarımızdan sonra şu soruyu sormak lazım. Bu kendini kandırmalar, bu kör noktalar, bu hayaller her zaman kötü müdür? Acaba bazen onlara ihtiyacımız olabilir mi? İşte son bölüm, yalanlar ve gerçeklerle yaşamak.
Kaynakta Hayali Olmayan Adam diye bir hikaye var. Hayattaki bütün yanılsamalarından kurtulan bir adamın hikayesi bu. Ve sonunda geldiği nokta çok düşündürücü. Üst gençken bu bir hayal der, yüz çevirirdi. Şimdi ise hayalden başka bir şey yok diyor ve huzurluydu. Belki de bazı yanılsamalar hayata tutunmamızı sağlayan iplerdir. Ne dersin?
Ve bu anlatıyı sizi kendinizle baş başa bırakacak o nihai soruyla bitirelim. Sizin doğruluğuna sıkı sıkıya tutunduğunuz hangi gerçekleriniz aslında vazgeçemeyeceğiniz hayati yalanlarınız olabilir?